Hayırlı günler abi.
Hayırlı günler Ömer, gel.
Toplantıya geçmeden seni bir göreyim istedim.
İyi yaptın da senin neyin var?
Pek önemli bir şey değil abi. Halledebileceğim bir durum.
Emin misin?
Eminim eminim.
İyi o zaman sana bir haber vereyim de biraz neşelen. Nursema'nın boşanma işi halloldu.
Sonunda. Çok şükür abi, çok sevindim.
Nasıl gözünü korkuttuysan artık. Evlendikleri hızla boşandılar.
Hayatının sonuna kadar unutamayacağı bir ders verdim ona.
Tahmin ediyorum.
Nursema'nın haberi var mı?
Daha yok, karşılıklı oturup yüz yüze söylemek istedim.
Aman abi gözünüzü seveyim. Bundan sonra Nursema'yı üzmeyin. Gözünüz gibi bakın ona, olur mu?
Sen merak etme oğlum, biz dersimizi aldık. Hem de en ağır bir şekilde.
Vallahi her şey için çok teşekkürler. Bana da bekliyorum.
Tabii. Allah nasip ederse inşallah.
Gene bekleriz.
Kendine iyi bak Gebeş.
Canım sen de.
Alevciğim. Görüşürüz. Görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, selamlar. Nursema kızım sen bir 5 dakika aşağı gel benimle.
Hayırdır baba?
Bismillah. Ne oluyor Abdullah Bey?
Hayırlı haber.
Ben odamdayım.
Tamam kızım.
Hadi Abdullah Bey söyle, çatlatma insanı.
Gözün aydın kızım. Artık bekar bir insansın.
Bitti mi?
Bitti. Artık Allah katında da resmen de İbrahim'den boşandın.
Çok şükür.
Vekil tayin etti, ben de senin vekilin oldum.
Sağ ol baba.
Sen de sağ ol. Allah'ın izniyle bu yaşadıkların hiç yaşanmamışa dönsün.
Amin.
Ay Allah'ım, kurtulduk sonunda.
Ben kurtuldum anne.
Evet.
Ben gidip Doğa'ya haber vereyim.
Ver kızım.
Görüyorsun değil mi? Mutluluğunu bizimle paylaşacağına kaçıyor.
Alttan al biraz.
Alıyorum Abdullah Bey. Beni kim alttan alsın? Herkesi alttan al al şiştim artık.
Her şeyin en zorunu o yaşadı.
Ben de susuyorum işte. Daha ne yapayım? Ama yani ben Nursema'nın öyle Doğa ile Alev Hanım'la bu kadar sıkı fıkı olmasını hiç istemiyorum bilesin. Gördün bunları sen değil mi şimdi yemekte? Bu ne rahatlık canım? Aa, ar namus kalmamış. Yok sevgilisi bilmem ne yapmış. Bize ne? Ne anlatıyorsun sen bize bunları? Çok rahatlar. Hayır, Nursema'yı da kendilerine benzetecekler diye korkuyorum.
Nursema'nın aklı başındadır.
Ben pek emin değilim ondan. Allah benim aklıma böyle türlü türlü şeyler geliyor.
Ne geliyor?
Bu Umut denen çocuk. Bunlar görüşüyor olmasın.
Sanmam.
Gerçi böyle evlenmiş boşanmış kadın da hiç evlenmemiş adam istemez. Canım kendi aramızda konuşuyoruz, ne var?
Babam müjdeyi verdi.
Hadi çatlatma insanı, söyle.
Bitti. Kurtuldum ben Doğa. Hayatımın o karanlık dönemi sona erdi.
Çok şükür. Ay sanki kendim kurtulmuşum gibi oldu. Sen nasıl hissediyorsun? İyi misin?
Sudan çıkmış balık gibiyim. Yani niye böyleyim bilmiyorum. Sanki 20 yıllık evliliğim bitmiş gibi.
Doğru. Senin yaşadığın o bir gün 20 yıla bedel.
O yüzden mi böyleyim diyorsun?
Tabii ki.
Ya aslında çok mutlu olmam gerekiyor ya. Ama öyle değilim. Yani içimin acısı geçmedi hala.
Geçecek. Geçecek, sen hiç merak etme. Ben de hep senin yanında olacağım.
Sağ ol Doğa. Ben de senin hep yanındayım. Biz artık kardeş olduk.
Bence bu sayede kardeşten de öte olduk. Ya tabii keşke böyle bir şey yaşanmasaydı ama... Bak birbirimizi daha iyi tanıdık, anladık. Nursema, bugün senin geri kalan hayatının ilk günü. O yüzden kıymetini bil. İstediğin gibi yaşa. İstediğin şeyleri yap. Kimsenin de sana karışmasına izin verme.
Anneme göre isyan bayrağını çektim bile.
Çok da iyi yaptın. Canım benim. Tebrik ederim.
Tövbe estağfurullah. Boşanma için de tebriği ilk defa duyuyorum.